Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, muhabbet kuşlarımızın biliyorsunuz yaz döneminde hepsini ayırmak zorunda kalıyoruz. Neden? Çünkü sıcaklardan dolayı. Aşırı sıcaklarda muhabbet kuşlarının yavrulaması onlara gerçekten büyük bir eziyet oluyor. Büyük bir yorgunluk ve yavru ya da işte anaç kaybına neden olabiliyor dostlar. Biz ne dedik? Geçtiğimiz videoda artık yaz döneminde kuşlarımızı kışa nasıl hazırlayacağımızı böyle bir video serüveni şeklinde başlatacağız dedik. Seri bir video yapacağız dostlarım. Nasıl bir video olacak? Mesela dostlar, bugünkü videomuzun konusu muhabbet kuşlarımıza yaz döneminde başlangıç olarak ne vermeliyiz olacak. Bunun öncesinde sizlerden ricam dostlarım, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Bunun dışında bir de yorum yaparsanız ayrıca mutlu olurum dostlarım. Evet dostlar, şöyle biraz da bu tarafa bakalım. Biliyorsunuz salmamız gelmişti dostlar. Bir önceki videomuzda gösterdik. Dostlarım, salma için çok soru geliyor. Ne kadar yaptırdın, nasıl yaptırdın? Bununla ilgili dostlar, salmamız 3000 lirayı buldu. 3000-3250'yi buldu dostlar. Öyle söyleyeyim. Almak isteyenler benimle irtibata geçerse biraz daha fiyatında indirim yaptırma imkanım olur. Bilginiz olsun. Kesin alacaklar, soracaklar değil. Kesin alacaklar. Mümkünse ulaşsın dostlarım. Dostlar, muhabbet kuşlarımızı ayırdık. Artık erkekler bir yerde, dişileri de topladık ya da isterseniz erkekleri de komple salmaya atabilirsiniz. Biz burada erkek salmayı üst tarafa yaptık. Dişi salmayı alt tarafta yaptık. Burada takılıyorlar. Silo yemlikleri var. Bakın görüyorsunuz. Şöyle kapıyı açalım bir. Bakın silo yemlikler var dostlar burada. Yemi yiyorlar. Kabukları buraya dökülüyor. Buradan da içinden seçebiliyorlar. Yeri ve zamanına göre dostlarım. Şimdi kuşlarımıza ilk etapta dostlar, benim programım bu. Başkalarınınki beni alakadar etmez. Lütfen sizlerden de ricam, Ali abi, Veli abi, Ahmet abi, Mehmet abi, Ayşe abla, Fatma abla şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan gibisinden yorumlar gelmesin. Bu benim programım. Bana inanan ve bana güvenenler uygulayabilir ya da saygı duyabilir. İkisinden birisini yapabilirsiniz. Dostlar, ben ilk etapta muhabbet kuşlarına 5 gün arka arkaya probiyotik verilmesi taraftarıyım ve veriyorum. Şu anda muhabbet kuşlarımıza probiyotik verdik dostlar. Kuşlarımıza 5 gün boyunca her gün taze bir şekilde, yani sabah vereceğiz, Akşam toplayacağız. Akşam toplayamıyorsak ertesi gün aynı saatlerde tekrar toplamamız gerekiyor dostlar. Muhabbet kuşlarımıza 5 gün arka arkaya probiyotik vereceğiz. Videomuzun birinci bölümünde probiyotik var. Dostlar, probiyotik muhabbet kuşlarında bana göre en önemli etken maddelerden birisi, yani destek ürünü diyelim. Probiyotik muhabbet kuşlarının bağırsak florasını düzenler. Probiyotik muhabbet kuşlarında probiyotik adı üstünde yararlı bakteridir. Kuşlar üzerindeki zararlı bakterilerle savaşır ve onları alt etmeye çabalar probiyotik. Bunu verdiğimizde ilk etapta biz ne yapmış oluyoruz? Varsa muhabbet kuşlarımızda bir sorun, bir problem, onu probiyotikle önce savaş açıp yenmeye çalışıyoruz. Eğer ki probiyotik verdikten sonra muhabbet kuşlarınızda hala bir problem varsa ya da dışkı takibi yaparsınız mesela. Şu anda ben probiyotiği verdim. Dışkı takibi yapıyorum. Mesela burada çok aman aman bir sorun yok dışkı olarak. Buraya bakalım hemen. Bakıyorum burada da aman aman fazla bir problem yok. Ama şunu belirteceğim. Çok fazla probiyotik verirseniz ya da bunu bugün verdiniz, yarın durdu, ertesi gün durdu. Bu sefer bu probiyotik, yani yararlı bakteri zararlı bakteriye dönüşür ve kuşlarınızı ishal eder. O yüzden sizlerden ricam gün aşırı mutlaka yani verdiğiniz ürünleri geri almanızdır. Ertesi gün tekrar tazelemenizdir. Evet dostlar, şimdi burada bu videoyu ben daha öncesinden çektim. Bu video araya girmiş oldu. Şimdi biz probiyotiği verirken en çok içerideki ısıya, içerideki ortama, yani havalandırmaya falan dikkat etmemiz gerekiyor. Probiyotik özellikle ışıklı alanlarda, işte sıcak alanlarda çok çabuk bozulabilen bir üründür. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi kuşlarınıza verirken dikkat edin dostlar. Böyle 2 gün 3 gün beklememeniz gerekiyor. Hazırlanışına geleceğim. Öyle söyleyeyim dostlar. Entrobak'ı ben 3 litre suya, kendi ölçeği var dostlar. O ölçeğiyle 1,5 ölçek kullanıyorum 3 litreye. Probiotic Bird'ü de 1 litreye 10 milim şeklinde kullanabiliyorsunuz. Üzerinde 5 milim yazıyor ama ben 10 milim taraftarıyım. Bilginiz olsun dostlar. Probiyotikler dediğim gibi, yani özellikle pire probiyotikler diyelim. Bunlar canlı bakteriler olduğu için yararlı bakteriler, zararlı bakterilerin yenmesine, onlarla mücadele etmesine amaçla kullanılır. Bu yüzden içerideki ışık, güneş, işte havalandırma bile etkendir yani.
Kuşlarınıza dikkat edin. Gün aşırı verin dostlar. Bir günü aşırmayın. Sizlerden ricamdır. Bunu araya girip söylemek istedim. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Bu yaz dönemindeki programlarla alakalı büyük sorunlar var. Videonun başında söyleyeyim ben bunu. Dostlar böyle bir gün sarımsaklı su, bugün elma sirkeli su, bir gün saf su, işte bir gün Ali Velili su falan filan, bunlar boş yani. Dikkat edin. Kuşlarınızın gerçekten karaciğerini bozarsınız. Kuşlarınıza antibiyotik vermeyin yani. Ben fazla böyle antibiyotikli bir kür programı yapmayacağım. Sadece bu videodan sonra gelecek videomuz, yani probiyotikten sonra gelecek videomuzda birkaç tane unsura değineceğiz. Yani bir sağlam bir kürümüz var, onu yapacağız. Sonrasında ne yapacağız? Sürekli amino asitli, işte elektrolitli vitaminler vereceğiz. Çünkü dostlar muhabbet kuşlarımızın karaciğer sistemini bir çökertirsek ciddi derecede büyük problemler yaşarız ve o kuştan bir daha hayır mayır gelmez. Sizlere de tavsiyem dostlar, yani benim söylediğimle işte örnek veriyorum Biyolog Kuş Evi'nin söylediğini şöyle bir yan yana koyun. Kafanıza yatıyorsa yapın. Ya da Karadeniz Üretim'inkini yan yana koyun. Ya da işte Hayatım Hayvanlar kanalı'nkini, ya da işte Ay Yıldız Üretim, işte Serkan Direk, Hobi Üretim Erkan, Aytan Üretim. Bunun gibi birçok video çeken dostumuz var. Böyle bir yan yana koyun. Hangisi mantığınıza yatıyorsa onu kullanın. Çünkü bu saydığım isimler gerçekten bu konuda bilgileri, tecrübeleri olan arkadaşlarım. Buradan hepsine selam olsun dostlar. Şimdi probiyotikle alakalı videomuzun devamına geçelim dostlar. Dostlar benim kullandığım probiyotik iki çeşit probiyotik var. Birincisi sıvı olarak Probiotic Bird'ün probiyotiği var. İkincisi de Entrobac, Röhnfreit'ın Entrobac ürünü var. Ben özellikle toz olarak Röhnfreit'ın ürününü kullanıyorum dostlar. Sıvı olarak da Probiotic Bird var. Açıkçası bana soracak olursanız dostlar, ben Entrobac taraftarıyım. Sıvı probiyotiğin işlevselliği tabii ki tartışılmaz ama Entrobac'ın bir marka değeri var. O yüzden kullanıyorum dostlarım. Sizlere de tavsiye ederim. İkisini de kullanabilirsiniz ama bu diğer ürünlerden lütfen sormayın bile. Ben tavsiye etmiyorum. İşte Diazime falan gibi ürünler var. Çalışmıyor arkadaşlar. Çok aman aman bir etkisi yok. Onu da belirtmek isterim. Böyle genellikle zaten isim marka verme taraftarı da değilim biliyorsunuz. Kim istediğini alabilir ama benim kullandığım üründen almak isteyen bir dostum varsa bana Instagram'dan ulaşıp selamünaleyküm, merhaba, ben sizden şu üründen istiyorum kullandığınız bölme olarak alabilir miyim gibisinden yardımcı olurum dostlarım. Bu konuda biliyorsunuz yani bazı ürünler var ki kilogram olarak satılıyor, gramaj olarak satılmıyor. Onlar da çok pahalı. Sizlerin 2 takımı, 4 takımı, işte 5 takımı için çok Yani pahalı ve gereksiz israf olur dostlar. Çöpe atarsınız. Bu yüzden bölme almanızı tavsiye ederim dostlar. Bunun dışında dostlar, yani bu videonun serisi gelecek zaten. Allah izin verirse bundan sonra ne yapacağımızda videosunu çekeceğiz. Eğer ki böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videolarda yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Umarım faydalı bir içerik olacaktır bu seri sizler için. Hem de kafanızdaki soru işaretlerinizi yeneceksinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.